Bugün konuğumuz Ceylan. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Eyvallah. Sana büyük bir talep var biliyorsun değil mi? Sen de aslında ülkenin böyle saklı tarihi, gizli hazinesi filan gibi konumlanmışsın bir defa. Zaten bence de öylesin de. Sen mesela yekten öyle gireceğim. Bende de çünkü bazen aynı sıkıntılar oluyor. Keyfin yerinde mi mesela? Şu an olduğun yerde mutlu musun?
Ben her zaman söylüyorum, ortalıkta da yazıyorum. Türkiye'de müzisyen olmak büyük bir enayilik. Ama biz bunu aşkla yaptığımız için çok da bozmuyor.
Hı.
Çok fazla sorun var. Çok fazla düzeltilmesi gereken, yoluna girmesi gereken mevzu var ama özellikle son zamanlarda memleketin öyle başka dertleri var ki hani müziğe ya da sanata sıra gelmiyor bunları konuşmak için.
Halk bunu istiyor önermesi bence de çok çirkin ve çok böyle berbat, özellikle yeteneksiz ve vizyonsuz tüccarların televizyonda, müzikte, sinemada filan ortaya attığı bir önerme bence. Yani halk bunu istiyordan ziyade biz bu kadarını yapabiliyoruz deseler daha iyi olmaz mı mesela? Bence öyle olsa çok süper olur.
Ya yani çok şey, müziğin de afyon olduğu durumlar var. Hani orada işte bir takım gençleri ya da işte ev hanımlarını ya da birilerini baktırıp başka hiçbir şey düşünme, sadece eğlen. Hani bu MTV'de de oluyor işte, yani Kral TV'de de oluyor.
Evet.
Ama bir de bakın şöyle dertler var diyen birileri olduğu zaman çok rahatsız oluyorlar tabii. Yani en son Akit gazetesinde işte çıktı marjinal konuk Ceylan Ertem falan <laughs> diye.
Ne çıktı? Marjinal. Neyse sana şimdi soru çektireceğim ben. Hadi bakalım. Kutsal sorular bölümümüzde al bakalım. Karıştır.
Ay, kısmet mi?
Aa bak o çıktı, o düştü.
Of, zamanı geri alabilsem neyi değiştirirdin?
Neyi değiştirirdin?
Burada aslında anlatamayacağım çok fazla çocukluk travması var. <laughs> Ha, bir tanesini anlatabilirim, bu çok komik.
Ya ha tamam anlat.
İnşaatın tepelerinde çocuklar oynuyorlar. Ben tabii ki de yükseklikten korktuğum için gidip inşaattan atlama oyununa gitmiyorum.
İnşaatta atlama oyunu.
Öyle şeyler vardı ya, kuma atlayalım buradan, Ceylan gel falan. Yok siz gidin ben nöbet tutayım falan. Ben böyle aşağıda takılıyorum falan. Ondan sonra bizim de bir bakkalımız vardı babaannemlerin evinin yanında. İşte böyle Adapazarı'nda işte böyle hani tipi tip yok işte falan filan leblebi tozu aldığımız böyle çok sevdiğimiz Zülfikar amca falan.
Adapazarı'nda oluyor bunlar. Evet. Tamam. Söyle söyle reklama girsin. <laughs> Tipi tip var mı hala?
<laughs> Tipi tip falan bip diye var var.
<laughs> Tipi tip var mı hala? Ha.
Çantamda var.
Aa süper.
Evet. Ondan sonra
Ben yandan benziyorum biraz tipi tipe.
<laughs>
Ha? <laughs>
ben böyle oynarken filan Zülfikar amca da o gün Tavandaki yani şeydeki çatıdaki şeyleri düzeltiyor işte.
Çatı, tavan, ha. Oluk.
Ne onun adı?
<laughs> İki kelime. Oluk Türkçe.
Ne denir lan ona hakikaten?
Ne? Oluk, kiremit, tuğla.
Çatıda kiremitleri düzeltiyor. <laughs> Kiremitleri düzeltirken Zülfikar amca benim yanıma düştü.
<laughs>
Ve böyle falan diye ve böyle bir toz bulutu falan.
Çok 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 erken geldin sonuca ama.
Ne oluyor ya? Tabii tabii ama hayır, şöyle bir şey oldu.
Ben arada bir şeyler daha anlatacaksın. <laughs>
Biz böyle konuşuyoruz. Ben de yüksekten ne kadar korkuyorum işte, asla hani 3. katta falan böyle tavanlara yapışıyorum falan. Babam şey dedi. Aa, sen Zülfikar amca yüzünden mi öyle oldun acaba Cano ya falan. <laughs> Zülfikar amca falan diye böyle tekrar onu hatırladım seneler sonra ve öldü gerçekten Zülfikar amca bu arada.
Burada güldüğümüze falan tabii değerli izleyenler, ekran başındaki milyarlar yani ve stüdyomuzdaki yüz binler şaşırmasın ve bizi kınamasın.
Ama bunları gülemiyor olsaydık, yani bu gibi 1000 tane anıma gülemiyor olsaydım, muhtemelen şu anda bununla böyle zamanı geri almak falan diye bir <laughs> böyle bodruma zincirlenmiş bir şekilde <laughs> muhtemelen böyle tavana bakıp falan böyle hani.
<laughs> Ama ben çok refleksif bir şey. Tam sabit bir noktaya bakarken. Bir de hani şimdi kadın olduğun için sana bir aşk sorsam mı acaba? Ne dersin?
<laughs> Niye kadın olduğum için bana aşk?
Ne bileyim ben be. <laughs> Yani şimdi, hani şimdi böyle güzel güzel ufak kızlar da seyredeceksiniz.
<laughs>
Şimdi seni böyle işte idolleştirmiş insanlar, merak etme. Yani çok klişe olduğunu farkındayım ama bir şeyin klişe olmasının da bir sebebi oluyor ya genelde. Hani talep olduğu için hani filan. O bakımdan hani klişeye çok mu karşı olmalıyım onu da bilmiyorum.
<laughs>
Ben aşk ya da ne bileyim be. Ben de sevmedim ben bunu çok böyle yani böyle hadi şimdi bir kelime söyleyeceğim. Sen aklına gelen ilk kelimeyi söyleyeceksin, tamam mı? Tamam. Müzik.
Terapi.
Terapi.
Müzik falan.
<laughs>
<laughs> Kısır döngü.
Oo! <laughs> Kısır döngü.
<laughs> Nietzsche falan.
<laughs> Ay zırvalıkmış bu ya.
<laughs>
Bu ama yapıyorlar bazı programlarda, talk show'larda falan yapıyorlar bunu.
Ama sen mesela hani o talk show'da oluyor olsaydı mesela Esra Ceyhan ya da ne bileyim işte Seda Sayan falan aşk yapsaydın ben de böyle onunla ilgili bir şarkı söylerdim.
Sen bana yap. Ha. Ha.
Hemen göbek atmaya başlardık.
Ha.
Şurada bir orkestra olurdu, bir şey olurdu.
Aşk, sen bana aşk de mesela.
Aşk.
Kadın. Ya çok berbat olma.
<laughs> İğrenç.
Aşk, sonsuzluk.
<laughs> Falan.
Ya. Ah.
Evlilik.
<laughs>
En kötü cevap bu. <laughs> Aşk, evlilik. Anne falan.
Ah! O zaman Esra Erol'a kadar gider bu.
<laughs>
O da biliyorsun yeni anlaşma yaptı. Ayda 500 bin lira alacak Fox TV'den. Ayda diyorum bak.
Derdim.
Ayda.
Bir şey derdim ama.
Allah. Alsın abi, bence çok işini çok iyi yapıyor mesela.
Çok yani o korkunç ortam.
Ya o program zaten bence yani o format Yani bizim kafamızı bulandıran şeylerden bir tanesi o format, biliyorsun değil mi? O ya insanların televizyonda birbirleri hakkında bu kadar rahat konuşuyor olmaları bizim aslında bir yerde de ağzımıza sıçan bir şey oldu. Yani işte ben bunu beğenmedim. Böyle bir şey var ya mesela, hani yüzüne söylüyor ya bunu mesela. Ben seni beğenmedim.
Hmm.
SSK'n var mı senin? Allah belanı versin senin filan.
Hmm.
Bağkurun da yok. Defol filan. Bu yani garip bir şekilde normalleşti bir de bu. Sonra da mesela bana diyorlar ki sen niye evlenmiyorsun? Ulan televizyonda evlenilen bir ülkeye döndü burası yani.
Evlilikten soğutuyorsun.
Ben neden evleneyim ya? Evlensem de zaten haberin olmaz senin yani. Sen kafanı yorma. Yani bu başka bir şey yani. Böyle şey gibi Braveheart'ta hani kızı öldürmesinler diye gizli evleniyor ya. Oğlum bu nasıl bir <laughs> böyle bir serbest çağrışım? <laughs> Böyle bir <laughs>
Evet. Uzanmak ister misin? Ben şöyle geçip not kağıdımı ve defterimi alayım Yunus'cum falan.
Aa! Böyle beyin kıvrımlarımız içinde kaybolduk.
<laughs>
Labirent gibi olduk. Kıvrımlar. Neyse sana hediyeni vereyim de ufaktan toplayalım çünkü bu bitmez yani bu.
Evet, aynen.
Ah, sana Zutella aldım.
Bir kadına alınacak en güzel hediye.
<laughs> En iğrenç.
Hey falan.
Zutella, Zutella. Güzel değil mi? Ya tamam işte yani ben de o yüzden.
Hastasıyım ya. Deli misin?
Kaşıkladıkça bizi hatırlarsın bence.
<laughs>
Tamam. Dur bir dakika, bir kapanış falan düşünüyor muyum ben? Bence böyle çekip gidelim buradan yani.